Gizem.
Çanta olmadı baby. Çanta.
Çanta. Doğrudur.
Yani ters çevirirsen evet.
Ha. Yani pırıl pırıl belki dedim yersen.
Sen oradan ama bu şey payetler var ya elbisede, o da parlıyor ve farklı parlıyorlar. Evet.
Böyle oldu mu?
Evet.
Çıkmadan söyleyeydin.
Sorsaydın. <laughs> Ay, o benim fikrim tabii ki de.
<laughs> Sen de haklısın.
Onun dışında ben pabuçlarını ayrıyeten sevdim başka bir şeyde giymek üzere.
O yani ben de daha tabii.
Bir tam görelim mi Berna'cığım?
Aslında daha başka bir şey seçerdim ama hani gerçek takı işte biraz daha ağır bir ortam vesaire. Bu da benim.
Gerçek yani takılarımız. Security'mizle geziyoruz.
İnanmazsın ama öyle.
Çok zenginiz.
Değiliz.
Alışverişler limitsiz.
Tabii.
Mücevherler. Allah'ım çok rich rich bir ekip.
Ya,
<laughs>
annemden yadigar mesela.
Canım benim.
Diğerleri de Bilge'nin.
Yani çantaya öyle dedim diye kırılma.
<laughs> O zengin.
Ama o platformlu pabuçları mesela sevmiyoruz.
Estağfurullah.
Çoğumuz sevmiyoruz. Sevmeden giyiyoruz boyumuz uzasın diye.
Ben de sevmiyorum.
Ama o bir fiti fitisi var ya bir şeyi, fiyongu.
Evet.
O benim bilmiyorum hoşuma gitti. Sempatik geldi.
Onun öyle yanındaki ruganla belki dedim şu payetleri böyle parlak parlak uyarsa ne güzel olur.
Evet. Evet. Tamam bu kadar. Onun dışında beğendim.
Teşekkür ederim.
Hatice.
Ben nedense sanki Berna böyle boynunda siyah bir kolye görmek istedim ya. Çünkü elbise o kadar güzel ki kaldırır bunu. Yani hem şık hem spor görünümünde çözemedim ama sanki orada böyle siyah güzel bir kolye görmek istedim. Onun dışında ayakkabı biraz hareketli, o beni rahatsız etti. Çantayı zaten söyledik, şu an böyle güzel oldu.
Yani birazcık daha farklı, daha gotik bir tarz düşündüm aslında bu elbiseye gider. Ama
Otla mı?
Ben mesela senin bu elbiseye kafana bir şey takmanı beklerdim.
yani <laughs> her zaman için gerçek bir abiye ve işte gerçek takı vesaire takma fırsatı olmuyor. Ben bunu bu şekilde değerlendirmek istedim bu sefer.
Ama ben tebrik ediyorum, Neslihan Hanım'ı dinlemiş. Neslihan Hanım der ya böyle gerçek takılar olsun bazı kostümlerde.
Yani ben zaten abiyede gerçek mümkünse yani satın almak durumunda değiliz. Kiralanıyor bile artık gerçek takılar zaten.
Evet.
Gerçek takı kullanılması taraftarıyım açıkçası.
Güzel.
Zenginlik böyle bir şey arkadaş ya.
Allah Allah. Hiç böyle
Vallahi
Olsa dükkan senin
Hayatım
billahi.
annem.
kiralanıyormuş. Bak çok zengin olmana gerek yok yani.
Ay ben niye o riske gireyim? Kaybolacak, kaybolacak.
Al tak götür.
Hiç gerek yok.
<chuckles>
Bak, bak.
Farklı bir hissiyatı var ama ya.
10 karat Allah'ıma bin şükür.
Bakayım,
Oh!
30 lira.
görmedim.
<laughs>
Bozdur bozdur harca.
<chuckles> Yerim seni.
<laughs>
Neyse Allah gönlünüze göre versin. Ne diyeyim?
Amin. Hepimiz.
Tuğçe.
Berna'cığım çok güzel gözüküyorsun. Ama ayakkabıların fiyonklu.
Teşekkür ederim.
Yani keşke daha düz bir şey tercih etseydin. Hani elbise çok kabarık, işte tülleri var falan. Yani bir fazla böyle bir geldi. Bir de takılar ben hiç senin tarzın değil gibi sanki. Normalde takıyor musun o takılarını?
Gerçek takı yani özel bir abiye giydiğimde kesinlikle gerçek takı takıyorum sadece.
Ya onlar sanki ne bileyim senin hani tarzına göre çok kibar Ve çok böyle hani nazik takılar geldi.
Ne demek istedin ki
O yüzden.
Ya işte bu noktada kibar, evet kibar ya da
şimdi sen? Ne demek istedin yani?
<laughs>
nazik olmadığımla ilgili bir ön yargı neden var?
Saçı pembe diye takamayacak mı mücevher?
Onu anlamadım.
Hayır canım, olur mu? Öyle bir şey demek istemedim tabii ki. <laughs> Ama hayır, onun tarzına göre bence.
Ya tarzına mücevher deyince cümle oraya geliyor.
Hayır, oraya gelmiyor da.
Geliyor geliyor, bayağı geliyor.
<laughs> Oraya mı geliyor?
Tabii hani tarzına mücevher,
Peki gel. Hayır, o tarz mücevher dedim. Çok hani.
tarzına dedin. Bu tarza demedin. Senin tarzına, yani senin bugüne kadar gördüğüm tarz.
Evet, marjinal olduğu için söyledim.
Ha.
Çok naif ve hani böyle zarif küpeler.
İşte ben de dedim ki saçım pembe diye mücevher takamayacak mıyım mı? Oraya gelmiyor mu
Yani.
Yani evet, ben belki yadırgadım, bilmiyorum.
dedim.
Tabii takıyormuş.
Evet.
Öğrenmiş oldum. <laughs> Ne diyeyim? Yani bana biraz garip geldi.
Çok... Hı?
Kıskandım.
Beşi bir yerde destine.
Beşi bir yerde hatta.
Kıskandınız.
Ay bayılırım. Trabzon bilek çok severim gerçekten, inanmazsınız. İşte yani harbiden öyle.
Buradan duyurulur bu arada, değil mi?
Tabii.
Adaylarımıza, kızımızı isteyen olursa.
Tabii tabii, bana düğünde takılacak bütün bilezikleri söz veriyorum her gün takacağım.
Evet.
Ha.
Her gün.
Her gün şuraya kadar inşallah. <chuckles>
Sus.